Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce midesi hassas olan arkadaşlarımız e, bu videoyu izlemesin. E, bu videodan şu anda hatta çıksın. E, çünkü çok acayip e, derecede mideniz bulanabilir. Hatta izlerken e, kusabilirsiniz o derece yani. Ben de zor dayanacağım bakalım. E, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Koronavirüsü neden oluşu, yani koronavirüsün olmadan önceki Çinlilerin yaptıkları, yani yedikleri şeyleri göstereceğim bugün sizlerle birlikte. E, yani koronavirüs bunlar sayesinde geldi ne yazık ki. Yaşayan, canlı olan her şeyi yiyorlar arkadaşlar. Canlı ne görseler her şeyi yiyorlar yani. Yani bilmiyorum ya, neyse. Lafı uzatmayalım. Şimdi e, videomuza geçelim. Dediğim gibi midesi hassas olan arkadaşlarımız videodan çıksın. Evet, kulaklığı takıyorum. Bakalım ne yapacak. Başladık. Evet. Gördüğünüz gibi bir şey, bu ne ya? Kurutulmuş bir şey yani. Böcek midir? Hangi ne tür bir böcekse artık onu yiyor.
朋友们，今天来一个新物种海五星啊！
Allah seni ya. Abi nasıl insansınız siz ya?
双击啊！
好朋友们，咱们大甜品接着吃，
Evet. O ne? O ne?
都是奶油 的啊。
O ne yiyor ya? Vallahi ben çözemedim onun ne olduğunu.
嗯，口 感特别好。
Gösterme, tamam tamam. Her neyse.
这是一二八，一二八。
Evet. Ay.
第一次吃还不错哟，里面有肉馅的。
Bunlar bildiğim kadarıyla bu bunlarda böyle e, dışarılarda da böyle bu tür şeyler e, genellikle çok varmış. Böyle deniz ürünleri falan böyle dışarıda da öyle satıyorlarmış. E, yolda mesela Çin'desiniz diyelim. E, yolda gezerken böyle bu tarz e, yiyeceklere rast gelebilirsiniz. Mesela midye olur ya, Türkiye'de de vardır mesela, midye vardır. Yani o tarz, anladınız siz demek istediğimi. Devam edelim. Ya abi yaşayan her şeyi yemek zorundasın. Zorunda mısınız siz ya?
嗯，
İğrenç. Vallahi şu anda ne yediğini bilmiyorum. Bir tanesi
我吃的话是你，跟姐姐视频比 较紧张，你知道吧？
abi ya.
来来，
谁呀？好吃吧？
Kim bilir ne ya o, kim bilir ne.
咽 不 下去了。猪头。
Ha bak, ben bunda bunu gördüm abi. Videonun e, küçük resmini gördüm. Bunu bunu görür görmez çekmem lazım dedim. Abi baksanıza yediği şey ne biliyor musunuz? Domuz kafası. İğrenç. Iy.
刚吃过。
Arkadaşlar midesi hassas olanlar harbiden çıksın bu videodan.
行。
Abi nasıl yiyorsunuz ya?
老铁们啊，今天吃个蜂窝煤的糕点，你们吃过吗？吃过的扣一，没吃 过的扣二。
Elhamdülillah Müslümanız ya.
老铁们啊，
Vallahi ya. Bak çocuğa da yediriyor.
大姑娘你吃，大姑娘你吃。
Neyse artık.
给我吃一口。
İğrenç. Bildiğin makarna gibi yiyorlar ya. Ahtapot mu? Salyangoz mu? Salyangoz olamaz da. Ahtapota çok benziyor. Çok farklı bir kültür, kültürleri var ya bunların.
太烫了。
绿色的团子，像不像这个东北的粘豆包啊，铁们？
O ne? Çok değişik ya.
叫声在上视频啊，叫声。嗯，还行。
Vallahi deseler ki yüz bin lira vereceğim sana deseler ama bunu yiyeceksin deseler yani o eziyete girmem yani, katlanamam.
这个叫心里软，这 就是
Siz yer misiniz arkadaşlar yüz bin lira?
全是椰蓉。
Yorumlara yazın bakalım kimler yermiş yemezmiş, görürüz. Görelim.
吃墨的时间到。
Aha bak bak bu iğrenç işte ya, bu iğrenç. Bir de öyle bir iştahlı yiyorlar ki.
Bir tane video görmüştüm. Onda canlı canlı böyle hayvanlar tabaktan fırlıyor falan. Görseniz var ya, onu da bulursam açacağım şimdi. Bu bitsin de. İşte koronavirüsü
食用面包蟹就适合 这样吃啊，
tabi çıkar. Her şeyi yerseniz.
这个也是黄，然后把它爆炒也可以。
Bitti. Şimdi e, bir tane daha vardı gençler. Onu göstereceğim. Evet gençler, e, bir tane daha buldum. Bakalım sizlerle birlikte izleyelim.
来个海洋里面的大巨物啊，海出，这个叫。
Bak şimdi.
喜欢的双击双击，这个可以炖了大补啊，双击。
O ne ya? Bak bu en iğrençleri bu.
进来老铁，双击加关注，一年更比一年富哈，给你们破个头。
Bakmayacağım. Allah sizi kahretsin ya.
今天吃个四喜丸子，兄弟们啊！
Nasıl insansınız oğlum siz ya?
祝所有老铁啊，恭喜发财啊！咱来双击。嗯。
一口吞两个爆辣臭豆腐，如果说 我吞进去了，你 们给 我来个双击好吗？
Evet, dediğim buydu işte, böyle böyle sokakta. Bu tarz şeyleri çok vermiş bunların.
山药粉条。
Şuna bak.
太烫。
一口秒一根韩椒，老神公公来个双击，男神一个，女神一个。
Patates gibi yiyorlar ya, şuna bak.
Hello，冻了一个星期的西瓜终于冻好了，然后这就是非常著名的西瓜霜，我来先尝一口啊。
O ne lan, top gibi.
九块九买的，能不能来九块九的双击？谢谢大家，Thank you very much。我来先给它剁了。
酱爆面包蟹，有的老铁一进来就给我双击，有的老铁你不要他也会给的。
Ay.
你是属于哪 一类的？
Onun adı neydi ya? O denizde.
评论出来啊！汉堡的糕，
Yengeç mi? Yok lan, neydi ya? Unuttum ya.
面包蟹。
İşte o var ya, o hayvan, onu yiyor şu anda. Bacaklarından anladım.
İğrenç ya.
兄弟们，我想要一个双击，一个评论。
Neyse daha dayanamayacağım artık. Yani bu kadar. Midem hafiften böyle bir geldi. Tam <laughs> şuramda. Neyse. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de e, koronanın sebebini görmüş olduk. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya sizlerden like atmanızı bekliyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.